Anneme verdiğim bir yemin var. Seni istemediğin kimseyle aşkından ölsem de evlenmem dedim.
Evet, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yemeli.
Babanla ne zaman tanışacak kız kardeşinle, babanla?
Müsait değillerdi çünkü Aycan. Hani sen de bir tek annen gelebilmişti ya. Benim de aynı öyle bir durumum vardı.
Evet, çünkü benim babamla ben görüşmüyorum. Benim babam yok şimdi. Ben bunu kötü anlamda sana sormuyorum. Burada biz her şeyi konuşuyoruz. Babanla ne zaman görüşecek? Çünkü senin babanla aran çok iyi. Ama benim babamın gelmemesinin sebebi olmaması. Çünkü hayatımda yok.
Tamam Aycan, bir şey demedik.
Ben bir şey demedim ki.
Şey yapma kuzum bak, kendini yorma.
Herkesin kendine göre mazeretleri vardır demek istedim.
Anlatma bebeğim.
Senin baban da gelemedi demek istedim.
Ya ben sana burada düşmanlık açısından bir şey yapmıyorum. Sana iki kelime söylendiği zaman senin de diye örnek vermene gerek yok. Ben sana soruyorum ve bizim burada yapmamız gereken bir şey.
Ben burada mazeretimi, cenazem var dedim.
Evde olmaması ama bak evde olmaması cenaze.
Mazeretimi dile getirdim. Ve ben mazeretimi 3 kez söylememe rağmen,
Ben sadece soruyorum, sen de kendini açıkla ifade et diye.
3 kere söylememe rağmen sen gelip...
Ben senin cenazeni böyle bir durumunu kullanmıyorum. Ben sadece şunu diyorum. Ya ben sana direkt o kadar yanındayken, anındayken ben sana direkt böyle gelip kötü bir şekilde babana ne zaman tanışacak, niye şöyle demem.
Ben de kötü bir şekilde söylemedim.
Ama sen direkt benim de, senin de tek annen geldi. O yüzden böyle bizim evlenme teklifimiz olmadı. Evlilik yolunda değildik, biz sevgiliydik.
Senin de bir mazeretin vardı, benim de geçerli bir mazeretim var ki bu yüzden burada değil demek istiyorum.
Tamam da ben sana illa niye yok, niye yok demedim. Babamla ne zaman tanışacak Didem dedim ki bunu sormak hepimizin hakkı.
Doğru zaman geldiği zaman, doğru zaman olduğu zaman.
Böyle diyeceksin. Ama sen direkt senin de böyle dediğin zaman, ama bak senin de böyle direkt dediğin zaman bu kötü bir şey Didem.
Ne diyeceğimi kimseden öğrenecek değilim.
Ben sana burada düşmanlık için pat pat bir şeyler söylemiyorum.
Az önce bir şey söylemiştin ya, gong çaldıktan sonra insanlar değişecek diye. Keşke gongun çalmasını beklemeseydin Aycan. Şu tepkin çok yersiz şu anda. Bak ben sana kötü bir şey söylemedim. Ben sana dedim ki burada senin de ailenden bak annen gelmişti, doğru mu? Evet, mazeretin vardı.
Ama biz o zaman daha sevgiliydik ve ilk kez geldi.
Senin de kendine göre açıklamak istemediğin bir mazeretin vardı.
İkinci haftamız.
Benim de var. Bir kadın olarak bunu anlıyor olman lazım.
Hayır, ben bunu zaten sana niye gelmiyor Didem, niye şöyle, niye böyle, böyle olmaz, şöyle olmaz diye bahaneler sunmuyorum.
Ben de sana bağırarak sormadım, farkında mısın?
Ama sen direkt ben sana sanki düşmanca davranıyormuşum gibi direkt senin de öyle olmuştu, benim de o yüzden böyle demene gerek yok.
Ben çok sakin konuşuyorum. Sen daha heyecanlısın, farkında mısın benimle konuşurken?
Müsait olduğu bir zaman görüşecek denir. Sen şu an çünkü beni çok garip bir noktada iğnelediğin için ben buna kızdım.
Tamam. Ben garip bir noktadan iğnelemedim.
Anladın mı? Çünkü herkes biliyor.
Ben burada herkesin
Çünkü
Tamam Aycan, tamam.
ailevi
herkes biliyor, anladın mı?
Tamam Aycan.
durumunu biliyorum. Ve ben kimsenin ailevi durumundan burada bir kere bile dem vurmadım.
Herkes biliyor. Ama sana bir şey diyeyim mi? Donkla monkla alakası yok. Ben popülerliği, parayı, şunu bunu önemseseydim bu evden kendi isteğimle 1,5 ay gitmezdim ve beni getirmezlerdi buraya. <laughs> Yazıklar olsun sana.
Kız yazık ağlıyor. 2 dakika bir gidip bakıp geleyim.